Aslan ile Fare. Bir zamanlar ormanların kralı heybetli bir aslan, ulu bir ağacın gölgesinde uyuyormuş. Küçük yaramaz bir fare be oralarda koştururken yanlışlıkla uyuyan aslanın üzerine çıkıvermiş. Aslan bu küçük canlının üzerinde gezinmesiyle uyanmış ve korkunç bir kükremeyle faresiyi pençesinin altına almış. Tam onu ezecekken fare titreyerek yalvarmaya başlamış. "Lütfen yüce kralım, beni bağışlayın. Hiçbir kötülük yapmak istemedim. Sadece yolumu kaybettim. Eğer hayatımı bağışlarsanız kim bilir bir gün ben de size bir iyilik yaparım." Aslan bu küçücük yaratığın bir gün kendisine nasıl yardım edebileceğini düşünüp gülmüş. "Sen mi bana yardım edeceksin?" diye kükremiş. Ancak farenin bu cesurca sözü ve çaresizliği aslanı eğlendirmiş. Keyfi yerine geldiği için "Pekala," demiş. "Git bakalım. Bu seferlik seni affediyorum." Pençesini kaldırmış ve fareciyi serbest bırakmış. Fare, "Teşekkür ederim kralım, bu iyiliğinizi asla unutmayacağım," diyerek hızla oradan uzaklaşmış. Aradan çok geçmeden bir gün aslan ormanda dolaşırken avcıların kurduğu bir tuzağa yakalanmış. Güçlü bir ağa dolanmış ve ne kadar çabalasa da kurtulamamış. Çaresizlik içinde kükremeye başlamış. Kükremesi tüm ormanda yankılanmış. O sırada civarda olan küçük fare aslanın sesini tanımış. Hemen sesin geldiği yere koşturmuş. Ormanların kralını ağların içinde çaresiz görünce, "Korkmayın kralım, sizi kurtaracağım," demiş. Hemen keskin dişleriyle ağın iplerini kemirmeye başlamış. Dakikalarca uğraşmış, didinmiş ve sonunda kalın ipleri kopararak aslanın kurtulabileceği büyüklükte bir delik açmış. Aslan ağdan kurtulup özgürlüğüne kavuşunca küçük fareye dönmüş ve utançla karışık bir minnetle "Sana gülmüştüm," demiş. "Bu kadar küçük bir canlının bana yardım edebileceğine hiç inanmamıştım. Hayatımı kurtardın. İyiliğin büyüklüğü yapanın cüssesiyle ölçülmezmiş." O günden sonra aslan ve fare çok iyi iki dost olmuşlar.